İstanbul'un Kültür Envanteri 18 aylık bir çalışmanın ardından kitap olarak yayımlandı. 18 kitaptan oluşan envanter İstanbul'un kültürel mirasına ışık tutarken kent hakkında daha detaylı bilgiye internetten de ulaşılabilecek.
İstanbul'un kültürel mirasına dair her şey 18 kitaptan oluşan İstanbul Kültür Envanteri'nde toplandı.
Bütün kültürel mirasımızın bir dökümü var. Somut olmayan kültürel mirasla ilgili döküm var. Mesela Ayasofya'nın envanteri. Ayasofya ile ilgili ilk defa envanteri kapsayan bir kitap çıkarmış olduk.
Çalışma sadece kitapla da sınırlı değil. İstanbul'a ait 60 bin fotoğraf, yüzlerce harita ve kentteki arkeoloji müzelerinin taşınmaz arşivi internette de kayıt altında.
Bunları sürekli güncelleme şansına sahibiz. Diyelim ki Üsküdar'da kültürel mirasla ilgili ne var? Nerede cami var, nerede çeşme var, nerede tekke var, nerede köşk var, nerede konak var? Tabii ki bunlar tescilli olan eserleri kastediyoruz.
Projenin İstanbul üzerine yapılacak çalışmalar için de altyapı olarak kullanılması hedefleniyor.
İlk olarak Sayın Bakanımızla da konuştuk. İzmir'in envanterini İstanbul'daki usulle çıkarmak için anlaştık. Buna yönelik bir proje geliştiriyoruz. İzmir'den başlıyoruz ama diğer illerden de biraz kendilerinden bir teklif gelmesini istiyoruz.
İstanbul'un kültür varlıkları www.istanbulkültürenvanteri.gov.tr adresinde görülebilir.